Kalemimizin gövdesi için yeni bir part dosyası açıyoruz. Extrude komutu ile gövdeyi çiziyoruz. Extrude ikonuna tıkladık. Düzlemimizi seçtik. Kalemin gövde çapınca yüz yedi milimetre boyunda bir gövde çizdik. Finish. Kalemimizin içini boşaltacağız gövdenin. Thin wall komutu ile boşaltıyoruz. sıfır onda sekiz milimetre olacak şekilde boşaltacağız. Bize yüzeyleri soruyor, açık olacak yerlere. Ön ve arka kısmı açık olacak. Preview, finish. Kalemin gövdesini çizdi. Keselim şimdi uç kısmını. Cut komutu ile bakın Extrude'a bastık. Açılan menüde ekleme ya da çıkartma yapacağımız katı işaretledik. Hangi düzlemde keseceksek düzlemi seçtik. Şuradan bir doğru çiziyoruz. kırk beş derece açıyla sağ klik. Kalemin gövdesini çizdik. Şimdi ön tarafına diş açacağız ama delik çapı sekiz milimetreden büyük olduğu için biraz küçültmemiz lazım. Oraya yeni bir delik açıyoruz. İç çapı sekiz olsun. Dış çapı da gövdenin iç çapı kadar olsun. on iki milimetre derinliğinde açsak yeter. Finish, cancel. Bakın şurada diş açacağımız yüzeyi oluşturduk.